Hazreti Ömer'in bu faaliyeti aşağıdaki amaçlardan hangisine yöneliktir diye soruluyor. Şimdi Hazreti Ömer Mısır'ı fethettikten sonra Kahire yakınlarında Fustat adı verilen ordugah şehrini kurmuştur. Evet, ordugah yani askerlerden oluşan bir şehir var. Şimdi Mısır arkadaşlar İslam dünyasının Kuzey Afrika'daki ilk fethi. O zaman ne olacaktır? Buranın fethini tamamlamak için Hazreti Ömer buraya bir ordugah şehri kuracaktır. Yoksa başkenti değiştirmek, donanma zaten Hazreti Osman'da sonra olacak. Gelirleri adil dağıtmak ya da bayındırlık böyle inşa faaliyetleri falan olmaz. Cevap burada A şıkkındaki direkt ordugah asker şehri var çünkü o bölgenin fethini tamamlamak isteyecek. Hazreti Ali'nin Şam valisi Muaviye'yi görevden alma girişiminin aşağıdaki olaylardan hangisinin yaşanmasında etkili olduğu söylenebilir. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat. Cemel vakası zaten Hazreti Ayşe ile yaşandı. Tamam mı? Evet, Hazreti Ayşe ile yaşandı. Kerbela olayı şimdi Hazreti Hüseyin'in şehit edildiği yer. Kimin dönemi? Yezid dönemi, yani Emeviler. Dolayısıyla zaten olmaz. Habeşistan hicret Hazreti Peygamber döneminde. Başkent taşınması birkaç kez gerçekleşiyor. Onu direkt buraya alacağımız bir şey değil. Ama bakın niye Şam valisi Muaviye görevden alınca hangi olay ortaya çıkıyor? Sıffin Savaşı. Evet, Sıffin Ovası'nda iki taraf karşı karşıya geliyor ve bir İslam iç savaşı yaşanıyor maalesef. Cevabımız bu yüzden B şıkkı oluyor. Yukarıdaki birinci grupta verilenlerden hangisi ikinci grupta verilenlerle yanlış olarak eşleştirilmiştir deniliyor. Evet, Hazreti Osman'ın İslam'ı Kafkaslara yaymaya çalışması, evet, Belencer Savaşı'na neden olacak Kafkaslar'da İslam ordusuyla. Bakın, İslam orduları İran'ın fethini Nihavend Savaşı ile tamamlıyor. Bu da doğru bir bilgi. Evet, Muaviye Hazreti Ali'nin halifeliğini kabul etmeyince iki taraf arasında Sıffin Ovası'nda savaş yaşanıyor. Bu da doğru bir bilgi. Suriye'nin yine fethinin tamamlanması Yermük Savaşı ile olacak. Ama Hazreti Ayşe'nin Hazreti Ali'ye muhalefet etmesiyle Kerbela olayı değil, bu Yezid döneminde Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi olayıyla alakalı. Hazreti Ayşe ile Hazreti Ali arasında olan olayda arkadaşlar Cemel vakası olacaktı. Dolayısıyla yanlış olarak eşleştirilen de bu olacak. Hazreti Ali dönemindeki gelişmelerinden hangileri Hazreti Osman'ın katillerinin bulunamamasından dolayı Hazreti Ali'ye karşı muhalefet hareketidir? Arkadaşlar şimdi tabii bunların sonucunda da ortaya çıkan gelişmeler var. Mesela Cemel vakası Hazreti Ayşe ile Hazreti Ali arasında ve Hazreti Osman'ın katillerinden dolayı. Sıffin Savaşı da öyle ve onun sonucunda yaşanan hakem olayının yine temelinde bunlar yer alıyor. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar E şıkkı oluyor. 4 halife döneminde Müslümanlar arasında yaşanan iç karışıklıkların aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenemez diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar Hazreti Ali başkenti Kufe'ye alıyor. İç karışıklıklardan dolayı. Başka, Müslümanların kendi aralarında bölünmeleri yine 4 halife döneminde oluyor.
Kabe'nin önemini yitirmesi arkadaşlar İslam dünyasında hiçbir zaman olmadı bu. Hani bırak dört halifeyi, İslam dünyasında hiçbir zaman Kabe'nin önemini kaybetmesi falan filan olmadığı için o da bir iç karışıklığa neden olacak diye bir şey yok. Çünkü hiç olmadı. Ama maalesef kardeş kanı dökülmüş. Yani kendi aralarında mücadele olmuş. Fetihler de bu dönemde özellikle Hazreti Ali döneminde iç karışıklıklardan dolayı kesintiye uğramış. Bu da yine o dönemlerde var. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Bu dönemde yaşanan gelişmelerinden hangileri kargaşa ortamının devam ettiğinin kanıtıdır? Evet, Hazreti Osman'ın şehit edilmesi Müslümanlar arasında kargaşa ortamı doğurdu. Medine halkının çoğunluğu ne yapmış? Hazreti Ali'nin halife olmasını istemiş. Hazreti Ali kargaşa ortamına son vermek amacıyla bu teklifi kabul etmiş. Ama yine bu kargaşa ortamı var. Nereden anlıyoruz? Çünkü Hazreti Ayşe Hazreti Ali'ye katillerin bulunmasıyla birlikte, daha doğrusu bulunmasından dolayı bir bulunamamasıyla alakalı bir muhalefet hep bulunacak. Dolayısıyla cevap bunların içerisinde yer alacak. Peki Sıffin Savaşı ne? Yine aynı şekilde aynı sebeplerde Muaviye de ayaklanacak ve o olayların sonucunda da hakem oluyor olacak Sıffin Savaşı sonucunda. Bu da ona bağlantılı. Dolayısıyla cevabımız E olacak. Hazreti Ebubekir'in tahta kaldığı yıllar veriliyor. Hangisinin bu dönemde yaşandığı söylenemez diye soruluyor. Arkadaşlar Ridde hareketleri bu dönemdedir. Çünkü dinden dönenlerle mücadele hareketidir Ridde. Zaten reddetmekten geliyor arkadaşlar. Yani elinde reddetmek var, tamam mı? Dolayısıyla bunu alabiliriz. Reddetmek. Reddetti. Neyi reddetti? Dini reddetti. Bu var Hazreti Ebubekir döneminde. İslam'ın özgün halinin korunması yine var. Çünkü Kur'an kitap haline getiriliyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani Kur'an'ın mushaf haline getirilmesi de söz konusu. Suriye fethinin sürdürülmesi yine var. Hudeybiye Antlaşması, bakın sürdürülmesi dedim, yani bunu kaçırmayın. Tamamlanması demedim. Tamam mı? O Hazreti Ömer'de. Hudeybiye barışı. Arkadaşlar Hazreti Peygamber döneminde 628'de ya. Burada nasıl olsun yani? Tamam. Dolayısıyla bu olmayacak. Çatışma ortamı yine engellenmeye çalışılıyor. Çünkü İslam içerisinde bazı aykırı hareketler var. Cevabımız bu yüzden D şıkkı olacak. 4 halife arkadaşlar seçimle iş başına geliyor ve bu döneme Cumhuriyet dönemi deniyor. İşte hangisinin bu İslam'daki Cumhuriyet döneminde ortaya çıktığı söylenemez diye de soruluyor. Evet, yalancı peygamberlerin ortadan kaldırılması Hazreti Ebubekir döneminde, yani 4 halife döneminde. Suriye'nin fethinin tamamlanması Hazreti Ömer, yani 4 halifeden biri. İkta yine Hazreti Ömer döneminde. Kabe hakemliği bu bir kalsın. İslam donanması Hazreti Osman dönemi, dolayısıyla yine nedir? Arkadaşlar 4 halife döneminde. Ama Kabe hakemliği. Bakın arkadaşlar büyük ihtimal bunu yapan arkadaş hakem olayı ile karıştırdı. Hakem olayı olmaz burada arkadaşlar. Buradaki daha doğrusu hakem olayı değil. Kabe hakemliği diyor. Bu Hazreti Peygamber'in peygamberliğinin öncesinde yaşanan, İslam öncesinde yani yaşanan Arap toplumundaki bir gelişme. Peygamber Efendimiz burada bir taşın, Hacer-ül Esved taşının nereye konacağı, daha doğrusu Kabe'ye konulmasında hangi kabilenin rol oynayacağı ile ilgili bir hakemlikte bulunuyor. Dolayısıyla cevabımız da Hazreti Peygamber dönemi olduğu için, ki hatta İslam öncesi dönemde olduğu için alamayacağımız D şıkkı oluyor. Buna göre dönemlerinden hangilerinde fetihlere bağlı olarak gelirlerin arttığı söylenebilir?
İslam devletinin sınırlarının genişlemesine paralel olarak hazinenin gelirlerinde artışlar görülmüştür. Arkadaşlar fetih varsa gelir artıyor. Fetih var Hazreti Ömer'de. İran, Irak, Suriye, Mısır, Hazreti Osman'da Kıbrıs, değil mi? Libya, buralar alınıyor. Hazreti Ali döneminde iç karışıklıklar var. Fetih yok. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 oluyor. Hazreti Ali döneminde Müslümanlar arasında iç çatışmaların yaşanması göz önünde bulundurulduğunda gelişmelerinden hangilerinin ortaya çıktığı söylenemez. Sınırlar mı genişler iç çatışma olunca arkadaşlar? Tam tersi. Yani tehlikeye bile girer sınırlar. Yeni kurumların kurulması da olmaz. Ama bakın iç çatışma varsa bölünme yaşanır. Bu söylenir. Bize de söylenemez sorulduğu için cevap 1 ve 2 olacak. Bu gelişmelerin yaşandığı dönemler aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Şimdi ilk İslam donanması arkadaşlar Hazreti Osman döneminde olacak. Tamam mı? Şam'da Muaviye döneminde, Muaviye daha doğrusu vali o dönemde ne yapacaktır? İslam donanmasını kuracaktır. Başkenti Kufe'ye taşıyan da Hazreti Ali olacaktır. Ve askeri posta teşkilatı da Hazreti Ömer olacaktır. Bakın cevabımız da dolayısıyla A şıkkı olacak. Bu uygulamanın amaçlarından hangilerine yönelik olduğu soruluyor arkadaşlar. Şimdi 4 halife döneminde fethedilen bölgelerdeki farklı inançlara ait mabetlere asla zarar verilmemiş. Fetihten sonra bu yapılar işlevlerine devam etmiş ya da satın alınarak camiye çevrilmiş. Demek ki halkın tepkisini çekmek, engellenmek isteniyor. Bu amaca yönelik arkadaşlar. Çünkü zarar verilmiyor. Önce işlevine de devam ediyor. Gerekirse de satın alma yoluyla camiye çevriliyor. Demek ki tepkiyi çekmesini engellemek amaçlanıyor. Yönetim eşitlik sağlamak mı? Arkadaşlar şimdi yönetimde eşitlik başka bir şey. Yani burada diğer alanlarda, daha doğrusu diğer milletlerde nasıl yönetimi alacağız, eşit davran, bununla ilgili bir şey yok. Hani yönetim kadrosunu almakla ilgili bir şey yok ama hoşgörü anlayışı tabii ki var. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 yani D şıkkı olur.